Evet arkadaşlar, Oğuzkan şimdi harfleri öğreniyor. Bakalım doğru bilecek mi? Oğuzkan, bu harfler hangileri?
A, B.
A, B. Evet. Bu? Bu?
B bayık.
Evet. Bu?
A araba.
Evet. Bu?
İ inek.
Evet. Bu?
F fare.
Evet. Aferin oğluma. Hepsini biliyor.
C C C ceviz.
Evet. İşte bu.
D deve.
Evet. Bu?
Onu bilmiyorum.
Bu I.
I.
Istakoz.
Istakoz.
Evet. Bu?
Uçak.
Yani?
U.
Evet. Aferin oğluma. Bu?
Parçayo.
<laughs> Palyaço.
Palyaço.
Evet. Yani?
P.
Evet. Bu?
H havuç.
Evet. Aferin benim oğluma. Bu?
Y robot.
Evet. Bu?
Masa. Ni.
M.
M.
Evet. Bu?
Yumuşak G.
Evet. Aferin. Bu?
K köpek.
Evet. Arkadaşlar bakın, Oğuzkan harfleri ezberlemiş. Bu?
S sandalye.
Evet. Bu?
G gül.
Evet. Gül. Bu?
Y. Y limon.
Evet aşkım. Bu?
Hayır, çileği.
Ha, çilek. Bu?
Ç E G çek.
Çilek. Bu?
Şakay.
Evet. Bu?
Tavşan. T.
Evet. Bu?
Üzüm.
Yani?
U.
Ü.
Ü.
Bu?
Zebra Z.
Z. Bu?
Bileceğim dur.
<laughs>
Bir.
<laughs> Nar.
May.
Bu?
Şemsiye S.
Ş. Bu?
Ş. Otobüs O.
Evet. Bu?
Yastık Y.
Yatak Y. Bu?
Elma E.
Evet. Aferin oğluma. Bu?
V.
Evet. Vazo.
Vazo.
Peki en son bu?
Ördek.
Yani? Ö.
Ö.
Aferin oğluma.
Şimdi
Alkış. Evet.